Hayat Gezince Güzel'den, Uçmakdere'nin zirvesinden herkese merhaba. Bu hafta sizlere bir yer değil bir rota tanıtacağım. Uçmakdere'den başlıyoruz. Şarköy'e kadar devam edeceğiz. Harika bir doğa, üzüm bağları, inanılmaz bir mevsim. İstanbul'a çok yakın bir kaçış noktası. Gelir misiniz benimle? İşte tam bu noktadan havalanacaktım. Burası yamaç paraşütü yapanların uçuş noktası. Malzemeler yetişmedi bir türlü. Biz de sadece görüntülerle yetinmek zorunda kaldık. Ne güzel olacaktı oysa ki. Oralarda ne yapılır sorusuna ilk cevabım. İlle de Ölü Deniz'e gitmeye gerek yok. Uçmakdere'de yamaç paraşütü yapabilirsiniz. Köydeki özellikle eski kiremitlerle yapılmış olan evleri seyretmek çok dinlendirici. Güney Marmara'nın en güzel noktalarından birindeyiz. Topraktan bereket fışkırıyor adeta. İklim ılıman, halk yumuşak huylu. Başka bir kanaldan da, yani ses kanalı. Fena 100 yaşında olduğu söylenen Melen Köyü. Rotamdaki köy Melen Köyü ya da yeni adıyla Güzelköy. Böyle asırlık çınarlarıyla ünlü, bir de üzüm bağlarıyla. Ta Selçuklular döneminden beri Müslüman ve Ortodoks nüfusun birlikte yaşadıkları ender köylerden birisi burası. 1861 yılında Abdülmecit döneminde Fransızlara yaptırılmış. Özelliği hiç kaynaksız, sadece civatalarla tutturulmuş olması. Görüntü mükemmel.